Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile Sanko Holding'e bağlı şirketlerden Çimko İşbirliği'nde Türk köy yerleşimlerinin tarihsel sembolü Çınar Ağacı referans alınarak Oğuzeli ilçesindeki Sazgın Köy Meydanı, köy halkının sosyal, kültürel ve ekonomik ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yeniden tasarlanıyor.
Ekolojik İyileşme Projesi kapsamında hayata geçirilecek projenin ilk ayağı olan Köy Meydanı Sosyal Alanı için Oğuzeli ilçesi Sazgın Kırsal Mahallesi'nde temel atma töreni düzenlendi. Bu kapsamda toprak ve kil bazlı malzemelerin kullanılacağı projede sağlıklı, uzun ömürlü doğal yapıları oluşturmanın yanı sıra enerji verimliliği ve minimum karbon izi hedefleniyor. Geleneksel yapı bilgisi ve imece kültürünü modern tekniklerle harmanlayarak gelecek nesillere aktaracak bu projeyle aynı zamanda yöresel ürün satış ofisleri ve kahvaltı salonu gibi alanlar sayesinde köy halkının ekonomik faaliyetleri desteklenecek, yerel değerler tanıtılacak.
Bu ekoloji bayrağını, bırakılan bu mirası daha da büyüterek zirveye taşımada kararlılık gösteren Sayın Başkanımız Fatma Şahin'in ve ekibinin değerli katkılarıyla değerlenen anlamın pratiğe dökülmesi için bugün bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Tabiata verdiğimiz önem burada gerçekleşiyor. Bugün Türkiye'mizde maalesef bölgemizde yaşadığımız depremden sonra çıkan o kadar beton var ki bunlar dağlarca aşağı yukarı 200 milyon tonun üzerinde bir beton yığını olduğu gibi tarlaların içerisine, dağların arasına boşaltılıyor. Bunları tekrardan kullanır hale getirmek ve bu konuda yapılan çalışmada gerek Erdem Hocama, gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Biz yıllardır bu işi nasıl yaparız diye mücadelesini derken, çalışmalarını yaparken hep önümüzde engeller oldu. Neydi bu engeller? Tabii ki Türkiye'de bir akrebe, yani bir betonu yapabilmeniz için devletin koymuş olduğu kurallar var. Bu kuralların dışına çıkamazsınız. Ama şu anda Fatma Başkanım bu kuralların içerisine kullanılmış agregaların, yani şu andaki yıkmış olduğunuz binanın tekrardan kullanımını sağlıyor. Bu Türkiye'nin ekonomisine ve sizlerin ekonomisine o kadar fazla bir katkı sağlayacak ki inşallah bunu ileride göreceksiniz. Ben buradaki yapılan çalışmayı kutluyorum.
İnşallah burada Türkiye örnek olacak. Bu örneği ne kadar çoğaltabilirsek ülkemize de o kadar faydalı oluruz.
2024 mahalli idareler seçimlerine giderken Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkanı adayı olarak önümüzdeki dönemde yapacağı projeler içerisinde hakikaten de benim de takdir ettiğim, izlediğim bir projeydi. Hamdolsun bugün onun temel atma törenine katılmaktan da büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Kıymetli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Belediye başkanlarının görevi arzın imarı, neslin ıslahı. Bu iki kelimeyle özetlersek bunun içerisine çok büyük şeyleri sığdırabiliriz. Tabii ki Oğuzeli'mizde, Sazgın köyümüzde böyle bir projenin uygulanması haliyle bizi hem duygulandırdı, hem sevindirdi, hem de değerli başkanımıza hakikaten çok çok bir teşekkür etmeyi kendimize bir borç addetme fırsatı verdi.
Kış günü herkesin evi barkı olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. İşte Sazgın'ı bu hale getirmek için buradayız. Oğuzeli'ni bu hale getirmek için buradayız. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu imkan meselesi. Bu fırsat meselesi. İman varsa imkan var dediğiniz zaman, söz konusu vatansa gerisi teferruattır dediğiniz zaman bunlar olabiliyor. Şu maviye bakın, mavinin en güzeli de sizde, toprağın en güzeli de sizde. O kadar güzel bir coğrafyadayız ki biz Oğuzeli için. O yüzden şu biriketler demek kışın soğuk, yazın sıcak. Böyle olur mu? Yalıtım yok. Olur mu genel müdürüm? Olur mu burada? Olmaz. Yalıtım diye bir şey var. Yeşil binaya dönüştüreceğiz bunların hepsini. Yapabilir miyiz? Başarabilir miyiz? Şu analar inanırsa başarırız. Analar inanıyor mu? Babalar inanıyor mu? Vallahi bu alkışla yapılmaz. Şimdi değerli başkanım, her şeyde cömertiz, alkışta çok cimriyiz. Böyle bir sorunumuz var. Alkışta da cömert olacağız. Marifet iltifata tabi. O yüzden Sazgın kendi kendini alkışlasın diyorum. Ben bu sorunu bu şekilde çözüyorum. Herkes kendi kendini alkışlasın. Şimdi bunu yapacağız. Bu dünyaya örnek olacak. Çünkü Paris Antlaşması'nı geç imzaladık. Dünyayı kirlettik. Savaşları durduramadık. Şimdi Trump diyor ki gelince savaşları durduracağım diyor. Savaşlara giden parayı dünyayı yeşil yapmak için yapsaydık dünya cennet olmuştu. Hala Gazze'de çocuklar ölüyor ve öldürülüyor. O yüzden o çocukların hakkını korumanın yolu da buralarda adam gibi çalışmaktır. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Allah'ım tamamını erdir ya Rabbim. Amin.